Abim, Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Hiçbiri.
Neden hiçbiri?
Hocam Ekrem.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi?
Ekrem İmamoğlu.
Neden efendim Ekrem İmamoğlu?
Adam 10 numara çalışıyor abi. Onlar çalışmıyor diye ama çalışıyor. Biz Bakırköylüyüz. Burada neler yaptı çocuk. Bir de engelliyorlar onu. İmza atmıyorlar bilmem. Tek ayak dedi ya abi.
Topal ördek.
Niye topal ördek? Niye tek ayak abi? Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin ili değil mi? Yapılan ne? Cebine mi koyuyor Ekrem? Biraz bunları düşünecekler. Ayıp oluyor. Çok ayıp oluyor. Tamam başkanım. Hadi kolay gelsin.
Yani gerekçelerim bunlar.
Bunlar tabii.
Peki.
Daha da var da meşgul etmeyeyim.
Peki bu 5 yıllık icraatını nasıl değerlendiriyorsun?
10 numara ne yapsın adam? Abi bir sefer tatile gitmiş. Sen gitmiyor musun? Ben gitmiyor muyum? Bir sefer tatile gitmiş. Onlar her sene şeye gidiyor, hacca gidiyor bedava. Öyle değil mi? Öyle. Kolay gelsin.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun, teşekkür ederim. Abim, Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abim, Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem Bey abi.
Neden abi Ekrem?
Güzel adam abi.
Güzel adam. Neden güzel adam?
Her türlü güzel adam abi. İnsan yani abim ben.
Neden işte? İnsan.
Heh. Yani Hatay'daki olayı gördün.
Hangi olayı?
Cumhurbaşkanı yaptı olayı. Hı.
Açıklamayı mı diyorsun? Yani muhalif partiler kazanırsa destek vermeme durumu mu?
Heh. İyi mi sence?
Sizin kararınızı ben soruyorum.
İşte benim kararım baba Ekrem Bey diyorum ben.
Doğru bulmuyorsunuz bu şeyi, konuşmayı o zaman.
Tabii.
Yanlış.
Yanlış.
Çünkü bütün belediyeler halkın belediyesi çünkü.
Halkın iyi.
Bir partinin belediyesi olmaması gerekiyor.
Olmaması. Devletin yani sonuç.
Devletin, halkın, milletin yani.
Ha, milletin abi.
Milletin. Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ ol abi.
Kendine bak abi.
Sen de, sen de.
Allah'a emanet ol.
Soralım mı efendim? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat ya, Ekrem kimdir? Bir evin önünü açtı, 5 senedir yapmadı. Ne yapacağım ben o herifi?
Murat Kurum mu diyorsunuz?
Herhalde.
Gerekçeleriniz nedir efendim?
Ne gerekse o işte, o gelsin de onlar gitsin de bir şey yapmaz onlar.
Murat Kurum'a güveniyorsunuz.
Herhalde.
Başarır diyorsunuz.
Herhalde son duasını yaptı her şeye.
Kim? Ekrem İmamoğlu mu son duasını?
Ekrem İmamoğlu benim gibi meyhaneden çıkmıyor ya. Ekrem İmamoğlu dediğim herif benim gibi meyhanede her gün içki içiyor. İstanbul'u sel basıyor, yazlıkta kışlıkta, kış basıyor meyhanede. Allah Allah, boş ver.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Değişim lazım.
Değişim lazım. Zaten başta abi.
Olsun, bir daha gelsin bunlar değişsin.
<laughs> Ben anlamadım abi. Zaten İstanbul'un başında yani.
Ya bu belediye seçimi değil.
Heh, onu anlat.
Şu an yapılan belediye seçimi değil.
Ne seçimi abi bu?
Yönetim seçimi.
Yani bu 2028'i etkiler mi? Bu İstanbul seçimi.
Etkiler. Hepsini etkiler. Şu anda belediye diye bir şey yok.
Partiler var.
Partiler var.
Yani şu anda belediye başkanının hiçbir anlamı yok. Var mı? Yok. Yönetim değişmesi lazım.
Sistemde bir sıkıntı mı var?
Var.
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 Bu sebepten dolayı
Sistem değişmesi lazım. O yüzden fazla daha konuşmayalım.
anladım. Siz?
Vallahi abi İmamoğlu da değil, aynı şekilde Murat Kurum da değil.
Neden?
Biri CHP'den abi, diğeri AKP'den.
Evet abi.
İkisi de abi dayanıklı dövüş oyunu yapıyorlar. Bence abi şu anda şöyle söyleyeyim size, Türkiye'deki partilerin hepsi boş. Hepsi aynı yani.
Bir adayınız var mı sizin?
Bir adayım yok abi, hepsi aynı.
Oy kullanmayacak mısın?
Yani kullanmamayı tercih ediyorum ben.
Ama sen kullansan da kullanmasan da birisi başa gelecek yani.
Birisi başa gelse bile yine onlar abi seçiyor. Yani Türkiye'deki isimleri zaten yani belirli yani seçimin yani kim yani kazanacağı belli. Ben ondan dolayı
Yani sen diyorsun ki sistem kökten değişmeli diyorsun o zaman.
sistem abi aynen öyle kökten yani değişsin istiyorum. Ama şöyle şey de var. Abi ben hani yani böyle istiyorum ki belediye yani seçimlerindeki başkanlar sadece 5 yıl yani kalsın. Ondan sonrasında farklı biri gelsin.
Sen kararsız bir vatandaşımızsın.
Hani fanatik yani değilim ben.
Anladım. Sen kararsız bir vatandaşımızsın. Şu kararsızlar parti kursa iktidar olur Türkiye'de.
Aynen öyle abi. Türk'üm ben. Ondan sonra Atilla abi benim adım. Ondan sonra hani böyle Türk yani Hun İmparator'un yani adıdır Atilla. Ben abi Türk'üm ama şu anda gerçekten de Türklerin rahat bir şekilde yaşadığını bile düşünmüyorum. Yani Araplaştırıldık zaten. Ülke ekonomisi desen zaten çok iyi değil. Bu şekilde.
Peki, teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Hı. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abi virüs yok bende, niye kaçıyorsun ya? He?
Yok abi yok.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Yok, ben kararsızım abi.
He, tarafsızsın.
Evet.
Tamam, tarafsızlığını söyle abi. Ben tarafsızım de yani.
Bilmiyorum abi.
Herkes fikrinde özgür yani. Değil mi?
Ya Özgür de öyle ama ben kararsızım abi.
Nasıl?
Ben kararsızım.
Kararsızsın.
Evet.
Ne zaman vereceksin kararını?
Bilmiyorum, düşüneceğim evet.
Bilmiyorsun. Peki, teşekkür ederim. Siz? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu abi.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Abi Murat Kurum'un zaten sicili ortada. Yaptı, bugüne kadar yapamadığı şeyler ortada. Çoğu şeyleri de görüyoruz ama Ekrem İmamoğlu'nu düşündüğümüzde gençlere dair birçok bir planı var. Mesela ben onun sayesinde ücretsiz çoğu yere gidebiliyorum. Ve ulaşımda da ben bir sıkıntı göremiyorum. Kötülüyorlar ama Instagram'da falan görüyorum sağda solda.
Öğrenci misin?
Yok, çalışanım.
Çalışansın.
Ama geçinemiyorum. O da ayrı bir derdim.
Geçinemiyorsun.
O da ayrı bir dert mesela. Şu an yurt dışına çıkmak için birkaç yol arıyorum.
Sen de mi bu gençlerdensin?
Tabii yani şu an gösterebilirim 3-4 tane yakın arkadaşım şu an Amerika'da mesela.
He?
Arkadaşım diyor ki ne dot crush işi mi ne varmış galiba orada. 4-5 saat çalıştım diyor. 60-70 dolara yakın bir ücret kazandım diyor. Ama mutfak alışverişi yaptık diyor onun yanı sıra. Bakıyorsun adam diyor ki yani sepeti gösterdi bildiğim bana. Sepetin içinde nereden baksan 30-40 dolarlık ürün var. Ama doldurmuşlar sepeti.
Sepet dolu.
Aynı şeyi ben yapmaya kalktım abi. 3 gofret aldım, bir şey aldım.
200 liraya param çıktı. Şu an yani
Sıkıntılıyız diyorsun.
sıkıntılıyım. O kadar şey yetmezmiş gibi bir de benim bulunduğum semt burası değil. Esenler'den geliyorum ben. Bulunduğum semte bakıyorum mesela o ekmek kuyruklarını falan görünce de hak diye düşünüyorum ya.
Anladım. Peki.
Abi de diyor da ben kararsızım diyor da hala niye kararsız ben anlamadım.
Var herkesin fikri kendine yani.
Bence o da evinin başına yıkılmasını bekliyor bence muhtemelen.
Kararı veren de var yani.
Abi
Seni de ben Instagram'dan görüyorum abi.
batmış durumda.
Nasıl?
Türkiye batmış durumda abi.
Türkiye batmış durumda.
Evet.
Ama sen kararını vermedin.
Aynı. Abi benim aklımda bir parti var ama o da Selahattin Demirtaş.
Anladım.
Evet abi.
Başak Demirtaş aday olursa ona mı oy vereceksin?
Evet, vereceğim abi.
Diyelim ki Başak Demirtaş aday olmadı. O zaman nereye vermeyi düşünürsün?
Evet. Abi kimseye vermeyeceğim.
Kimseye vermeyeceksin.
Evet.
Ama onun desteklediği bir parti var. Başak Demirtaş diye desteklediğin, tayin ettiği bir parti var. CHP. Diyor ki hani ben kabul etmiyorsam bunlara yönelin diyor.
Tamam, tamam öyle de.
Yani öyle bir işaret gelirse, Başak Demirtaş aday olmazsa, bir işaret gelirse o işarete göre oy kullanır mısın?
Tamam, tamam abi öyle de ama biz işte AK Parti'yi de gördük, CHP'yi de gördük. Her partiyi gördük ama hiçbir şey yapmamışlar abi.
Ben şahsen CHP'yi görmedim abi. Kendi adına konuş. Ben sadece AK Parti'yi gördüm. 25 yaşındayım. Sadece AK Parti'yi görmüşüm bu kadar zamandır.
İşte ben de gördüm, hiçbir şey yapmamış ha.
E sen nasıl gördün abi? Ben 25 yıldır görmemişim. Sen nasıl görüyorsun? Onu anlamadım.
Türkiye batmış durumda. İşte görüyoruz.
Tamam o zaman senin destekleyeceğin parti ortada o zaman.
Milletin hali durumu ortada. Biz görüyoruz yani.
Peki, teşekkür ederim. Merhaba. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu abi?
Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu abi?
Bir numara çünkü.
Neden bir numara olduğunu?
Hırsız değil.
He?
Hırsız değil.
Değil. Ondan dolayı. Peki. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden? Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu abi?
Abi hiçbirini sevmiyorum ama İmamoğlu'na vereceğiz. Öbürleri gelmesin yani yeter ki.
Peki, teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu abi?
Hiçbirisi.
Neden?
AK Parti 20 sene yönetti. Hırsızlıktan, Tayyip'in oğlu çocuklarının vakıflarına para aktarmaktan başka bir iş yapmadı. İmamoğlu da şunları yargılayacağım, bunları yargılayacağım, bilmem arabaları iptal edeceğim, bilmem makam arabalarını falan filan hiçbirisini yapmadı ve hiçbir eser de ortaya koyamadı. PKK'larla da devlet şeylerinde eleman alarak devşirdi onlardan da. O yüzden güven vermiyor.
PKK'lılar derken
İşe alımlarda PKK'lılardan eleman alındı işe.
tespit edilen oldu mu?
Yani benim orada daire başkanı arkadaşım var. İYİ Parti şeyinden, kontenjanından.
Hı.
Ona sunulan elemanların içinde dev solcu, bilmem PKK'lı çok eleman olduğunu bizzat dinleyerek öğrendim.
Yargıya intikal etmesi gerekmiyor mu bu şeylerin?
Ya o yargıya intikal edip etmemesi ayrı ama bunların bu şekilde bilindiği halde devletin şeyine alınmak istemesi doğru bir şey değil.
Peki sizin adayınız var mı?
Benim yok, adayım yok.
Yani diğer partilerden.
Ben hiçbirisine oy vermeyeceğim. Aslında benim Türk milletinin yapması gereken en azından %50'ye kadar protesto ederek oy kullanmamak en doğrusu.
O biraz zor işte. Yani yapılabilse doğru yani ama ya, olması mümkün olmayan bir şey söylüyorsun.
Yani çünkü ben kişisel şeyim benim o. Kimseye oy vermeyeceğim. Bunların ikisini de beni tatmin etmiyor. İkisinde de bana güven vermiyor.
Vebal taşımak istemiyorum mu diyorsun?
İstemiyorum, kesinlikle istemiyorum. Çünkü elim kırılaydı buna ver, niye verdim demeyeyim.
O sebepten.
Bütün mesele o.
Peki, teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden? Siz abi?
Söylemiştim daha önce.
Söylemiş miydiniz? Peki, teşekkür ederim. Abim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki Murat Kurum. Hamamoğlu'yla işimiz yok.
Neden?
Hamamoğlu'yla işim yok.
Neyle işim yok dedi? Hı. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Çalmıyor, kimseye yedirmiyor cemaatlere, vakıflara. İstanbul halkına yediriyor.
Sizin gerekçeniz bu mu?
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu mu? Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Murat Kurum daha önce böyle inşaat işleriyle, yapı işleriyle daha güzel şeyler yaptı. En azından tecrübesi vardır.
Başaracağına inanıyorsunuz.
Başaracağına inandığım için. Çünkü
Ekrem İmamoğlu'nun bu 5 yıllık icraatlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
ben Yedikule'de oturuyorum. Bizim kale dışında bir yeraltı büyük bir kanalizasyon yapıldı.
Evet.
Tam 2 sene sürdü. 2 sene sürdü.
Gecikmeli mi oluyor işler?
Hem de nasıl? Çile çektik onun için.
Bundan dolayı diyorsun Murat Kurum.
Onun için.
Peki, teşekkür ediyorum. Tamam. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki.
Neden?
Tamamen İmamoğlu.
Neden?
Nedenini söylememize gerek var mı sizce?
Var.
Bence yok.
Yani bir gerekçeniz olması gerekmiyor mu?
Yaptığı işte kültürel faaliyetler, yaptığı şehire kattığı şeylerden dolayı İmamoğlu yani.
Herkes biliyor gerekçeyi yani. Bizim için çalışıyor zaten.
Yani icraatlerinden memnunsunuz.
Kesinlikle.
Memnunuz, evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Neden İmamoğlu?
Gençler, Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Teşekkürler.